Merhaba. Bugün elimizde gerçekten çok özel bir metin var. Gılgamış Destanı. Yani tarihin bilinen en eski yazılı destanından bahsediyoruz. Bu sesli kitap dökümünü senin için şöyle bir derinlemesine ele aldık.
Kesinlikle öyle. Bu sadece hani Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışı falan değil. Aynı zamanda dostluk, kayıp, insanın kaderi, hayatın anlamı üzerine neredeyse 4000 yıllık bir destan bu.
Evet, evet.
Gel bu metindeki en çarpıcı noktalara, Sümer medeniyetinin izlerine birlikte bakalım.
Amacımız ne? Bu kadim metinden ve onu yaratan Sümer dünyasından senin için en can alıcı bilgileri, şaşırtıcı gerçekleri ve tabii ki kalıcı soruları damıtmak. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Destan bizi Uruk şehrine götürüyor. Kral Gılgamış'la tanıştırıyor. Kendisi üçte ikisi tanrı, üçte biri insan, güçlü, yenilmez bir savaşçı ama.
Ama biraz şey, hani kibirli ve halkına karşı acımasız, öyle anlatılıyor.
Aynen, hatta bu durumdan tanrılar bile rahatsız oluyor ve ne yapıyorlar? Enkidu'yu yaratıyorlar.
Evet, ona bir rakip olsun, onu biraz dengelesin diye.
Enkidu da vahşi doğada yaşayan hayvanlarla iç içe biri. Tam bir zıtlık yani Gılgamış'la.
İlk karşılaşmaları da zaten müthiş bir kavga, değil mi?
Kıyasıya bir mücadele.
Aynen, ölümüne bir dövüş resmen. Ama işin ilginç yanı bu dövüş
Bir dostluğa dönüşüyor.
tam olarak öyle. Destanın belki de merkezine oturan sarsılmaz bir dostluğa. Birlikte inanılmaz işler yapıyorlar. İşte o korkunç canavar Humbaba'yı öldürüyorlar.
O orman bekçisi, evet.
Sonra Tanrıça İştar'ın gönderdiği gök boğasını alt ediyorlar. Bu maceralar onları birbirine daha da kenetliyor tabii.
Fakat bu gök boğazı meselesi başlarına iş açıyor sanırım. Tanrılar pek hoşlanmıyor bu durumdan.
Hiç hoşlanmıyorlar. Yani gök boğasını öldürmeleri bardağı taşıran son damla oluyor ve tanrılar bir karar veriyor. Enkidu ölecek.
Eyvah! En yakın dostunun ölümü Gılgamış için yıkıcı olmalı.
Tam bir yıkım. İşte o an Gılgamış ilk defa kendi ölümlülüğü gerçeğiyle yüzleşiyor. Bu onu derinden sarsıyor, korkutuyor ve asıl yolculuğu da burada başlıyor aslında.
Ölümsüzlüğün peşine düşüyor. Ölümden kaçmanın, onu alt etmenin bir yolunu arıyor.
Aynen öyle. Bu arayış onu ta dünyanın öbür ucuna Utnapiştim'e götürüyor. Hani şu büyük tufandan kurtulup ölümsüzlüğe eren tek insan.
Utnapiştim'in anlattığı tufan öyküsü de çok çarpıcı değil mi? Nuh tufanının bilinen en eski versiyonu olduğu söyleniyor.
Kesinlikle. Çok önemli bir paralellik bu.
Ama Utnapiştim Gılgamış'a beklediği cevabı vermiyor. Ölümsüzlüğün tanrılara mahsus olduğunu, insanın kaderinin ölüm olduğunu söylüyor.
Yani bir nevi yüzleşmesi gerektiğini mi söylüyor?
Evet, yüzleş diyor ama yine de ona bir umut ışığı sunuyor. Denizin dibinde bulunan, yiyene gençliğini geri veren sihirli bir bitki, şu meşhur ölümsüzlük otu.
Gılgamış buluyor mu peki bu otu? Büyük bir çabayla olsa gerek.
Buluyor, buluyor, hem de büyük zorluklarla. Tam böyle umutla Uruk'a dönüyor, halkıyla paylaşacak bunu ama bir anlık gaflet. Yıkanmak için mola veriyor ve bir yılan otun kokusunu alıp onu çalıyor, yiyor.
Ve
Hatta destanda yılanların neden her bahar deri değiştirdiği de bu olaya bağlanır. İnanılmaz bir detay.
ah, tam bir trajedi. Neredeyse başarmışken kaybetmek. Bu Gılgamış'ı nasıl etkiliyor peki?
İşte bu kayıp onun için acı ama çok öğretici bir ders oluyor. Anlıyor ki ölümsüzlüğün peşinde koşmak boş bir çaba. Asıl önemli olan şey insanın arkasında bıraktığı kalıcı isim.
Yani yaptığı iyi işler, inşa ettiği yapılar, bıraktığı miras. Kaynağımız Sümerlere işaret ediyor. Hani hep deriz ya, tarih Sümer'de başlar.
Evet, evet. Çünkü yazıyı, yani o bildiğimiz çivi yazısını icat edenler onlar. İlk şehir devletlerini kuranlar, Uruk gibi. İlk yazılı hukuk kuralları, matematik, astronomi, bu alanlarda öncüler. Kökenleri, dilleri hala tam çözülememiş bir gizem ama bıraktıkları miras gerçekten muazzam.
Gılgamış Destanı da bu mirasın en parlak parçalarından biri o zaman.
Kesinlikle. Sümerlerin hayal gücünü, tanrı anlayışını, değerlerini, insana bakışını yansıtıyor. Düşün, 12 kil tablet üzerine yazılmış. Hepsi bulunamadı tabii, yaklaşık %60'ı elimizde.
Ama o bile yetiyor değil mi? Dostluk, ölüm korkusu, kahramanlık, bilgelik arayışı gibi evrensel temalar.
Aynen öyle, binlerce yıl sonra bile bize hala çok şey anlatıyor.
Özetle diyebiliriz ki Gılgamış'ın öyküsü kibirli ve zalim bir kralın önce dostluk sonra da kaybederek kendi sınırlarını ve insanlığın kaderini kabullenip bilgeliğe ulaşmasının hikayesi.
Ölümsüzlüğü bulamıyor belki ama çok daha değerli bir şey keşfediyor. Yaşamanın ve iyi bir isim bırakmanın değerini.
Evet.
Bu derinlemesine yolculuğu bitirirken sana da şöyle bir düşünce bırakalım o zaman.